Teşekkür ediyorum. Sesim geliyor mu? Memo sesim geliyor mu? Şu anda senden başka kimse yok. Bir tek sen varsın. Yan çevirmem lazım değil mi aslında? Böyle olması lazım değil mi? Yan çevirince nasıl oluyor? Crazy girl kim? <laughs>
Seçimleri Türkiye geneline bir kez daha bakalım. Şu anda açılan sandık yüzde yirmi bir nokta üç beş değeri aştık e, sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli beş nokta sıfır üç, e, Millet İttifakı adayı Sayın Kılıçdaroğlu yüzde otuz dokuz, Sinan Oğan ise yüzde beş nokta kırk görünüyor. Şu an Ata İttifakı adayı Sinan Oğan yüzde dört beş civarında stabil bir şekilde devam ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Ne gelirse okuyalım. Buyurun arkadaşlar.
Teşekkür
Arkadaşlar
Üç büyük ili görebiliriz aslında hazır olabiliyorsa.
ne gelirse okuyalım.
Peki Balıkesir, Cumhurbaşkanı Erdoğan elli nokta elli sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu kırk iki nokta yetmiş yedi, Sinan Oğan beş nokta seksen altı, hala beş oranını pek çok şekilde koruyor Sinan Oğan.
Buyurun Kürşat Bey.
Muharrem İnce ise sıfır nokta yetmiş sekiz.
İnce ile beraber toplayınca aslında ikisi yüzde altı oluyor ve hep konuşulan altı ve altının üstünde
Zaten toplamda yüzde altı olacak derdi.
Evet sevgili kardeşlerim, sevgili seyirciler, şu anda bugün seçim, gündemde seçimimiz var.
altı ve altının üstü olarak daha fazla karşılaşıyor.
Şu anda seçimlerimiz, oy sayımları başlamıştır. Seçim sonuçları şu anda e, sandıklar açılıyor, küçük küçük gelmeye başladı.
Ki Muharrem İnce
E, şu andaki e, Türkiye genelindeki
Burada bu arada e,
açılan sandık sayısına göre e, Cumhur İttifakı yüzde elli beşte görünüyor.
yarımın üstünde olduğunu Muharrem İnce adaylıktan çekilmesine rağmen kendisine oy verdi.
Millet İttifakı yüzde otuz dokuzda. Ata İttifakı ise şu anda yüzde beş nokta dörtte görünüyor.
Oyları geçerli sayılınca toplam
E tabii ki sandıklar açılmaya devam ediyor. Bu oranlar zaman zaman değişecektir.
oylar da hesaba.
An ve an bu gece oylar bitene kadar burada birlikteyiz.
Bunlar olmadan az almak mümkün.
Doğru. Bir de aynen.
Burada hep beraber göreceğiz ki e, kimin kazanacağını. E, ülkemiz için hayırlısı kimse o kazansın diyoruz. Onu istiyoruz.
elli artı bir.
Şu anda il il baktığımızda iller bazında e, Cumhur İttifakı genelde önde görünüyor.
Erzurum'a bakıyoruz. Açılan sandık yüzde yirmi dokuz, yüzde otuzu açılmış. Katılım yüzde seksen beş nokta iki. Erdoğan yüzde yetmiş bir nokta on, Kılıçdaroğlu yüzde yirmi üç nokta yirmi bir, Oğan yüzde beş nokta yirmi beş ve İnce yüzde sıfır nokta kırk beş. Bir sorun var. E, yurt dışından gelen oylar katıldı mı bu hesaba? Onun için mi biz Sayın İnce'nin oylarını görüyoruz acaba? Çünkü yurt dışı oylar hesaba katıldı mı?
Hayır, daha oran belirlenecek, ondan sonra katılacak. Şimdi geldi. Yok. Katılmadı. Ayrıca Sayın İnce'nin de benim gibi katılım yurt dışında oyu çok yüksek değil.
En son mu ekleniyor? Peki yönetmenim en son ekleniyor diyor.
Yüksek değil.
Ben de tam emin değilim ondan. Yurt dışı oylar geldi bu arada. Ee, Kürşat okur musun yurt dışı oyları?
Bu arada yurt dışı oylarına girdiler. Yurt dışı oylarında yüzde elli bir nokta seksen iki ile Cumhur İttifakı önde.
Sinan Oğan.
yüzde kırk iki nokta doksan sekiz ile Millet İttifakı, yüzde üç ile Ata İttifakı, yüzde iki ile de e, Sayın İnce'nin
Nasıl olması? Olmalıydı seçimde.
Ayrı açıklama yapılan efendim.
oyları var. Yurt dışı oyları bu şekilde.
Manipülasyonlarını son defa yapıyor.
Sandık başındaki
Şu anda açılan sandıklara göre Türkiye genelinde Cumhur İttifakı hala yüzde elli beş, Millet İttifakı yüzde otuz dokuz nokta otuz,
şahitlerimize göstermiş çaba teşekkür ediyoruz. Çalışmalarını sabaha kadar sürdürecek ve e, sonuçları hızla bize ulaştırmaya devam edecekler.
Ata İttifakı yüzde beş nokta dört.
Ama şu anda bize ulaşan verilere göre
Memo senden başka kimse yok. Sesim nasıl geliyor?
görüyoruz. E, vatandaşları, vatandaşlarımızdan yapacağımız açıklamaları izlemelerini istiyoruz. Açılan sandık sayısı anlamlı bir seviyeye ulaştığında daha farklı gerekli rakam açıklamalarını da yapmaya başlayacağız. Bizleri izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum.
Öztürk, C H P Genel Başkan Yardımcısı bu verilere itibar etmiyor olduğunu söylüyor.
Sanki yarım aldık, tam giremedik ya o anda. Sanki veri akışı itirazı var gibi. Yani verilere değil de yani veri akışını farklı yansıtan bir şey var.
Her seçim bu tartışma oluyor zaten. Bu da genellikle daha çok Anadolu'dan daha olduğu için oralar önde geliyor.
Memo Crazy Girl senin hesabın mı?
Daha sonrasında daha bir dengelenme oluyor diye açıkladır her seçim.
Yani böyle kendi kendi kitlesinde bir moral bozukluğu, erken bir moral bozukluğunu belki önlemeye dönük bir şey. Daha seçim sonuçlar geliyor, saatler ilerliyor.
Tabii sandıktaki sandığa sahip çıkmak anlamında söylüyor.
Önümüzdeki bir tabloyu olumlu görüyoruz diyor falan. Dolayısıyla
Merkezde
Yani özellikle iki üç saat içerisinde şunu öğrenci, yani Cumhurbaşkanı'nın eğer ilk turda
Para kazanırsam kendime bir tane tripod alacağım, daha iyi ayarlayacağım o zaman.
ana sistemi olduğu için e, zaten o çok belirleyici olacak.
<laughs>
Yani evet, yani Cumhurbaşkanı'nın kim olduğunu iki üç saat en fazla.
Önemli olan o zaten yani.
Ama şöyle bir tablo olabilir Mehmet Akif. Eğer muhalefet ya da iktidar, yani kazanan taraf değil diğer taraf meclis çoğunluğunu alırsa o da enteresan bir tartışma olacak.
O ayrı bir konu da sistem Cumhurbaşkanlığı sistemi olduğu için herkesin kilitlendiği iki şey var. Erdoğan mı kazanacak, Kılıçdaroğlu mu kazanacak?
Evet.
Bu siyasette çok belirleyici bir şey olacak.
Ama ikinci birinci turda parlamentonun nasıl şekillendiği ikinci turun çok belirleyecek yani.
Birinci turda mı olacak, ikinci turda mı olacak? Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani ilk turda biterse. O yüzden bu gece, yani önümüzdeki iki üç saat içerisinde e, çok önemli veriler de çok hızlı geliyor bu arada. Yani şu anda dörtte bir, dörtte bir sonuçlandı.
E, ses yorum geldi ya faydasına.
Ne demiş?
E, cümlenin başı şöyleymiş. Anadolu Ajansı geleneksel manipülasyonlarını son defa yapıyor. Gelen verilere ilişkin e, aslında cümlenin tamamı.
Anadolu Ajansı yüzde yirmi dörde ulaştı şu an e, açıklamada Cumhurbaşkanı.
Çok da hızlı akıyor bu arada. Nedir? E, son verileri bir Mehmet Akif oradan oku.
yüzde yirmi dört, yirmi dört nokta altmış üç Erdoğan, otuz dokuz nokta kırk Kılıçdaroğlu, beş nokta kırk bir Sinan Oğan.
Biz devam edelim şehirlerle.
yüzde yirmi dörtte.
İsterseniz Eskişehir'e bir bakıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu kırk altı nokta yetmiş üç, katılım oranı doksan bir nokta sekiz, açılan sandık yüzde sekiz nokta altı.
Buradaki şey çok düşük. Yani sandık.
Devam edelim.
Eskişehir'de böyle olmaz yani. Eskişehir'de, bildiğimiz Eskişehir'de böyle olmaz. Orada da tabii Kemal Bey'in oyu
Kemal Bey'in oyu daha yüksek mi çıkar?
Ama daha yüzde
daha.
Evet sayın seyirciler, şu anda sandıkların yüzde yirmisi açılmıştır.
sekiz nokta altı açılmış durumda.
Buna göre Cumhur İttifakı'nın oyu yüzde elli dört nokta altmış,
Mersin'e geldik. Açılan sandık on bir katılım oranı yüzde seksen dokuz, Kılıçdaroğlu yüzde elli nokta doksan dokuz, Erdoğan yüzde kırk iki nokta doksan üç, Oğan yüzde beş kırk iki ve İnce sıfır nokta altmış sekiz.
yüzde otuz dokuzla Kılıçdaroğlu, yüzde beş Sinan Oğan. Şu anda açılmaya devam ediyor sandıklar.
Mersin'de henüz yüzde on biri açıldı sandıkların. Devam edelim.
Sizlere ilerleyen saatlerde e, il il tek tek il bazında size bütün sonuçları ileteceğim.
Kayseri'ye Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu beş nokta yetmiş altı, Sinan Oğan yedi nokta seksen yedi, Muharrem İnce sıfır nokta kırk. Açılan sandık yüzde yirmi beşi geçmiş, yüzde yirmi altı nokta sekiz.
Kürşat,
Katılım oranı da yüzde seksen dokuz nokta dört.
Bir şey söylemek istiyorum izninizle, katkı olabilir. Böyle bu yüzde yirmi beşler bulunduğunda büyük şehirlerde değil yalnız. Özellikle on on iki büyük şehrimizi müstesna tutarak söylüyorum. yirmi beşi geçtiğinizde buralardaki oranlarda çok büyük oynamalar olmuyor. Daha önceki seçim tecrübelerimden hareketle söylüyorum.
Türkiye geneli için mi, şehirler şehirler?
Şehrin kendisi için söylüyorum. Şehrin kendisinde ya bir iki puanlık oynamalar oluyor ama büyük şehirler için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Evet. Kocaeli'ne bakalım bir de. Açılan sandık yüzde yirmi altı nokta dokuz, katılım oranı doksan iki nokta iki, Erdoğan elli altı nokta sıfır yedi, Kılıçdaroğlu otuz altı nokta doksan beş, Sinan Oğan altı nokta kırk altı, Muharrem İnce sıfır nokta elli üç görünüyor. Bundan sonra büyükşehirlere tekrar dönüyoruz. Konya'ya geldik. Size devrediyoruz.
Liderlerin, e, daha doğrusu Cumhurbaşkanı adaylarının kendi memleketlerine de bakalım. Oralarda nasıl görünüyor? Rize. Bu sefer Rize'yi Ekrem İmamoğlu'nun mitingleriyle de konuştuk. E, Rize'ye bakacağız. Kemal Kılıçdaroğlu Konya'yı bir öyle da söyleyelim. Onun memleketi Iğdır'a bakacağız. Orada durum ne diye. Bu arada Türkiye genelinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde açılan sandık yüzde yirmi üç virgül elli sekiz ve e, Erdoğan yüzde elli dört virgül altmış üç, Kemal Kılıçdaroğlu otuz dokuz virgül kırk, Sinan Oğan yüzde beş virgül kırk bir şu an itibarıyla. Milletvekili seçimlerinde açılan sandık yüzde altı virgül kırk iki, Cumhur İttifakı yüzde altmış üç virgül doksan bir, Millet İttifakı yüzde yirmi üç virgül yetmiş sekiz, Emek ve Özgürlük İttifakı ise yüzde altılarda, şu anda yüzde yedi virgül doksan birde görülüyor. Ata İttifakı sıfır virgül seksen dört. E, milletvekili dağılımı şu anki yüzdelere göre baktığımızda AK Parti üç yüz on bir, Cumhuriyet Halk Partisi yüz otuz iki, Milliyetçi Hareket Partisi yetmiş iki, Yeşil Sol Parti kırk üç, İYİ Parti otuz dokuz, Yeniden Refah Partisi üç vekil olarak görülüyor. E, verebilirsek Rize ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın
Şu anda ta, bütün seçimler tam daha henüz başında. E, tabii ki bu e, oranlar hep değişecektir.
oradaki paylaşım.
E, bu konuyla ilgili e, size sizinle ilerleyen saatlerde tekrar görüşeceğiz. Tekrar yayın açacağım. Şimdilik bir on dakika ara verelim. on dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam edin.
Erdoğan memleketinde seksen dokuz katılım oranı, açılan sandık yüzde kırk beş.
Abone olmayı unutmayın.